Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına
yirmi altı Mayıs iki bin yirmi üç Cuma günü ÖDEMİŞ'TE Millet İttifakı konvoy etkinliği düzenledi.
Çocuklar inanın, inanın çocuklar.
Hedefe varmak için yola çıkmak gerek sloganıyla düzenlenen konvoy etkinliğine katılım yoğun oldu. Akşam saat yirmide yüz yirmi beşinci Yıl Kültür Parkı önünde toplanan halk araçlarıyla konvoya dahil oldu. Kilometrelerce uzayan konvoy Ödemiş'in bütün cadde ve sokaklarını dolaştı. Konvoy etkinliği Birgi Mahallesi'ne gittikten sonra sona erdi.